Alaturka ailesi izleyicilerine harika bir gün diliyoruz. Burası Alaturka Radar. Amerika'da dün kim gündem oldu, kim pot kırdı, kim neyi batırdı hepsini konuşuyoruz. Canan, bomba haberlerle başlıyoruz.
NYPD'de skandal. Dedektif Melissa Mercado'nun pole dans videosu sosyal medyayı salladı, departmanda kriz çıktı. İmajı zedeledi diyenler de var, özel hayatı ilgilendirmez diyenler de. NYPD'den açıklama bekleniyor.
ABD'de işten çıkarmalar uçtu. Şubat ayında 172 bin kişi işsiz kaldı. %245'lik artışla son yılların en büyük işsizlik dalgası yaşanıyor. Hükümetin tasarruf planları ekonomiyi fena vurdu.
Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Fox News yayınına alnında kül haçıyla katıldı. Kül çarşambasını kutladı ama politikada dinin etkisi tartışma yarattı. Sizce siyaset sahnesinde din ne kadar etkili olmalı?
Olimpiyat şampiyonuydu, şimdi uyuşturucu baronu. FBI eski snowboardçu Ryan Wedding için 10 milyon dolar ödül koydu. Sinaloa karteliyle bağlantılı olduğu ve büyük uyuşturucu operasyonları yönettiği iddia ediliyor.
Elon Musk yine şanssız. SpaceX'in Starship roketi patladı. Mars planları bir kez daha ertelendi. Musk, "Bu işler kolay değil" dedi ama Twitter'da yine kendini savunmaya geçti.
Walgreens el değiştiriyor. 10 milyar dolarlık anlaşmayla özel şirkete dönüşüyor. Market devi için yeni bir dönem başlıyor. Bakalım raflarda fiyatlar ne olacak?
Amazon destekli Zoox robotaksileri Las Vegas'ta yola çıkıyor. Şoför yok, direksiyon yok. Hız yapacak birini suçlayamıyorsun. Sadece bin ve keyfini çıkar.
Trump Bitcoin rezervi kuruyor. Kripto paraları stratejik varlık olarak saklama kararı aldı. Bitcoin ve diğer dijital paralar artık devlet kasasında. Kripto yatırımcıları ne diyor?
Bugünlük bu kadar. Alaturka Radar'ı kaçırmayın. Amerika'da olup bitenleri anında öğrenin.
Yarın yine buradayız. Bizi takip edin, gündemi kaçırmayın.